Muhterem kardeşlerim, günde beş vakit namazı cemaatle kılmak sünneti müekkededir. Bazı mezheplere göre sünneti gayri müekkede olsa dahi İmam-ı Azam itikadına göre sünneti müekkededir. Sünneti müekkede kuvvetli sünnet demek. Sünneti müekkede terk edilmesi mümkün olmayan bir sünnet demektir. Değerli kardeşlerim, cemaatle kılınan namazda sayılamayacak kadar çok sevap vardır. Bir mümin güzelce abdestini alır ve ondan sonra da Allah rızasını gözeterek cemaatle namaz kılmak için mescide yürürken Allah Azze ve Celle o müminin atmış olduğu birinci adımında günah bir günahını siler. Atmış olduğu ikinci adıma bir sevap yazar. Yani mümin cemaatle namaz kılmak için evinden mescide yürüdüğü müddetçe Rabbimiz o mümin kulu, o mümin insanın hem günahlarını affeder, hem sevap yazar, hem de Rabbimiz onu kendi rıza ibaresine nail eyler. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz cemaatle namaz kılmak için mescide koşan bir müminin atmış olduğu adımlardan sevap kazanacağını ve günahlarının bağışlanacağını beyan edince birçok sahabe Mescid-i Nebevi'ye yakın olan evlerini yıktı, daha uzak yerlerde ev yaptılar ki Mescid-i Nebevi'ye cemaatle namaz kılmak için yürüdüklerinde hem günahları bağışlansın hem de sevap kazansınlar. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz cemaatle namaz kılmaya aşırı bir şekilde özen gösterirdi. Kendisi Mescid-i Nebevi'ye gelir ve cemaatle kılınan namaza imamet ederlerdi. Bir gün Hazreti Muhammed Aleyhisselam sabah namazını kıldırırken arkasında bazı cemaatin tanıdığı sahabenin olmadığını görünce şöyle beyan ettiler. Aklımdan geçiyor ki yerime namaz kıldıracak birisini koyayım ve sabah namazında mescide namaz kılmak için gelmeyen müminlerin evlerini ateşe vereyim.
O anda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın arkasında İbni Mektum da namaz kılıyordu, sabah namazını kılıyorlardı. Öylesine Peygamber Efendimiz töhmetli şekilde konuştu ki İbni Mektum'un bu Peygamber Efendimizin e, e, kızgın konuşması çok ağırına gitti. Biliyorsunuz ki İbni Mektum gözleri görmeyen bir sahabeydi. O sabah namazına mescide gelmek için mescitle evi arasında bir ip kermişti. O iple tutunarak camiye gelip Mescid-i Nebevi'de namaz kılıyor ve tutunarak geri dönüyordu. O zaman İbni Mektum dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, biliyorsun ki benim gözlerim ama, bazen çok karanlık olduğu zaman ben evimde kılıyorum. Dolayısıyla benim için de geçerli mi bu sözün? Peygamber Efendimiz buyurdular ki, elbette ki senin için de geçerlidir. Kardeşlerim, Mescid-i Nebevi'de veyahut da mescitlerde, camilerde cemaatle namaz kılan bir mümin kıraat bakımından, Kur'an okuma bakımından sorun yaşamaz. Çünkü onun adına kıraatı, tecvidi ve meharici hurufu çok düzenli olan İmam Hatip kişi onun yerine okuyor ve cemaatle namaz kılıyor. İkincisi, cemaatle namaz kılan müminler topluca yapmış olduğu dualardan dolayı Rabbimize yakarışları, duaları reddolunmaz bir şekilde yücelir. Ve müminler birbirlerini görer, görürler, birbirlerine selam verirler, hal hatır sorur, sorarlar, dertlerini dinlerler, dertlerini paylaşırlar. Zaten mescitler aynı zamanda insani bakımından sosyal aktivitenin çok yoğun ve güçlü olduğu mabetlerdir, ibadethanelerdir. Değerli kardeşlerim, mescitlerde müminler namaz kılarken mescitten içeri giren mümine melekler dua ederler.
Allah'ın affediciliğini zikrederek müminlere dua ederler, namazının makbul olması için de dua ederler. Mescitten çıkan müminlere melekler, ey Allah'ın kulu, selam senin üzerine olsun, Rabbin rızayı bari'yi gözeterek kılmış olduğun namazından dolayı seni affetti, bağışladı diye ona müjde verirler. Değerli kardeşlerim, bakınız biz meleklerin vasfiyetini bilmiyoruz. Ancak biliyoruz ki melekler nurdan yaratılmış ruhani varlıklardır. Meleklerin gayesi, amacı Allah Azze ve Celle'nin emrine amade olmaktır. Kur'an okunan mekanlarda ve Kur'an okunan mescitlerde, sohbet ehli olan yerlerde melekler o mescidi, o sohbet yapılan, Kur'an okunan mekanı kuşatarak müminlerin e, ruhlarını Allah katında yüceltirler, müminlere dua ederler ve müminler için Allah katında şehadet ederler, şahitlik ederler. Değerli kardeşlerim, zaten müminler mescitlerde namaz kılarken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye sağa selam verince sağındaki müminleri selamlar ve melekleri selamlar. Sola Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye selam verince yine melekleri selamlar müminler ve diğer müminleri selamlarlar. Mescitlerde melekler yoğun olduğundan dolayı mescitler, camiler Allah'ın huşu'unun, Allah'ın muhabbetinin bol ve kaçınılmaz bir şekilde mükemmel olduğu yerlerdir kardeşlerim. Mescitlerde namaz kılan müminler şuna dikkat etmeleri gerekir. Namaz kıldıktan sonra o meleklerin kendilerini müjdelediği o hal üzere daim olmalıdırlar. Mescitten çıktıktan sonra gıybet, suizan, malayanı sözlerden, düşüncelerden, kaygılardan, endişelerden kaçınması gerekir müminlerin. Mescitten çıkan bir mümin ticaret hanesine girince Bismillahirrahmanirrahim ile beraber dürüst ve akaidi bir şekilde ticaretini eda etmesi, icra etmesi gerekir. Yani mescitteki namaz orada kıldı, ben bol kazanmak için, çok kazanç elde etmek için her çeşit hileyi yapabilirim diyemez bir mümin. Mümin, akaidi İslamiyeye dikkat ederek hayatını devam ettirmelidir. Zaten namazın ana gayesi de nedir? İnsanı fenalıklardan alıkoymaktır. Allah rızasını gözeterek namaz kılan bir mümin, günde beş vakit namaz kılan bir mümin, kesinlikle Kur'an'daki nehyedilen, yasaklanan o fenalıklardan, münkerattan, menhiyattan, haramiyetten ruhunu, bedenini uzaklaştırması gerekir. Yani Kur'an yalnız okunmak için var değildir. Kur'an okunacak, okunmalıdır. Kur'an dinlenecek, dinlenmelidir müminler tarafından huşu ile beraber, aşk ile beraber, haz ile beraber. Ancak Kur'an asil olarak, asıl olarak amel bakımından insanları feyzi felaha götürür, Allah'ın yolunu insanlara gösterir, nurlu bir şekilde insanların Allah'a hem ibadet etmesini ve hem de adaletli davranmasını insanlara öğretir Kur'an-ı Kerim. Değerli kardeşlerim, mescitlerde cemaatle namaz kılan bir mümin bir ahlak kültürü edinir. Oradaki müminlerden ahlaki değerleri öğrenir, bilmediği bir şeyi sohbetlerde öğrenir, müminlere sorar öğrenir, müminlerin güzel meziyetlerine şahit olarak Allah'ın huzurunda müminleri imanına şahit tutar. Mescitlerde namaz kılan bir mümin, müminleri imanına şahit tutar. Çünkü her mümin bir diğer müminin iman bakımından şahididir. Dolayısıyla mutlaka bizim de mescitlerde namaz kılarak, Müminleri imanımıza şahit tutmamız gerekir. Evlerimizde sünnet namazları kılarak evlerimizi kabristana dönüştürmememiz gerekir. Eğer bir evde namaz kılınmıyorsa o ev kabristana dönün, dönüştürülmüş bir kabir gibidir ve insanı sıkar, müminin ruhunu rahatsız eder. El Fatiha.